Eymen'cim, yumurta deneyimiz için ihtiyacımız olan malzemeler nelerdir?
Dur. Şuradan öğrenebilirim. Bir adet tuz, bir adet yumurta, bir adet kaşık.
Hı hı. Evet. Sonra? Bunlar nedir?
Bunlar mı? Bir adet yumurta. Bardak.
Tamam.
Dur, bardak.
Evet, ihtiyacımız olan malzemeleri getirdik. Eymen'cim, öncelikle ne yapıyoruz?
Suyumuzu katıyoruz.
Suyumuzu katalım.
Dur babacığım.
Sen katıyorsun Eymen, hemen katalım suyumuzu.
Bu beni kattım.
Evet Eymen'cim, yumurtamızı katıyoruz bardağın birine. Bir tane yumurtayı ekliyoruz. Evet babacığım, hangisini?
Bu yumurtayı.
Hemen atalım içine. At bakalım içine, nasıl gözlemleyelim. Evet, yumurtanın bardağımızın içinde battığını görüyoruz dibine. Peki şimdi de diğer bardağı tuzla dolduralım.
Allah.
Diğer bardağımızı tuzla dolduruyoruz. Evet, Mert de bize yardımcı oluyor.
Dur.
Evet, kaşık kullanabilirsin bunun için. Mert, bir saniye. Evet, tuza devam ediyoruz Eymen. Biraz daha tuz atalım. Bir kaşık daha atalım. Bir kaşık daha atalım. Garanti olsun şöyle. Evet. Şimdi Eymen'cim, karıştır bakalım kaşığı. Kaşıkla. Karıştır, karıştır, karıştır. Şöyle iyice.
Oo, bembeyaz oluyor.
Biraz daha karıştır. Evet. Tamam, dökmeden.
Şey.
Şimdi bir kez de böyle deneyelim. Bence tadına bakma. Bekle. Evet Eymen'cim, şimdi tuzlu suya yumurtamızı atalım. Evet, yumurtanın yüzdüğünü görüyoruz. Eymen, ne yapıyor yumurta?
Biliyor.
Yüzüyor. Peki neden oluyor bu? Çünkü tuz suyun yoğunluğunu arttırdı. Evet, gördüğünüz gibi yumurtanın birisi yüzerken diğeri dibe batmış durumda. Eymen'cim, teşekkür ederiz bu video için.
Şurası çatlamış.
Teşekkür ederiz diyorum sana Eymen.
Bak şurası çatlamış baba bak.
Evet.
Belki bir ara görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kal.